Şafak ışıkları ormana düşerken bir yaban domuzu uyanır. Burnu kıpırdar, gömülü kökleri ve trüfleri koklar. Çoğu insanın hafızasından daha keskin bir hafızayla ormanı keşfeder. Bir süre sonra sürüsüne katılır. Yavrular oyunla birbirini dürter, yaşlılar toprağı koklar. Orman, hayatta kalma ve sosyal bağların canlı bir sınıfına dönüşür. Tarla kokusuna kapılan sürü çiftliklere yönelir. Sebzeleri ezer, çitleri yıkar ve bir yıkım izi bırakır. Doğanın saf gücünü hatırlatan bir sahne. Modern bilimden çok önce Kur'an insanları yönlendirmişti. Allah domuzu haram kılmıştır. Ayette şöyle der: Size yalnızca ölmüş hayvan, kan ve domuz eti haram kılınmıştır. Bu itaat ve manevi temizlik öğretir. Yüzyıllar sonra bilim hikmeti ortaya çıkardı. Domuz eti trikinella gibi tehlikeli parazitler ve zararlı bakteriler taşıyabilir. Tüketmemek sağlığı korur ve ilahi rehberliğin gizli yönünü gösterir. Gün batarken domuz çamurlu inine çekilir, kendini serinletir ve böceklerden korur. Bu doğal davranış Kur'an rehberliğini yansıtır. Hayatta kalma, denge ve vahşi doğada bilgelik hikayesi. Peki Allah domuza düşman mı? Neden sevmiyor diyebilirsiniz. Aslında öyle değil. Yaban domuzu ormanda serbestçe yaşar ve parazitler onun için zararsızdır. Ancak Kur'an eti insanlar için haram kılar. Bu ilahi rehberlik sağlığı korur ve hikmet öğretir. Yaratılışın mükemmel dengede olduğunu hatırlatır.